Annem çok istedi, rahmetli ilkokul öğretmeniydi, doktor olmamı.
Öyle mi?
E, sonuçta e, tıp fakültesini kazandığım zaman esasında çok da hani böyle bir e, hani çok mutlu, sevinç, o sevinç duymadım.
Mutlu olmadınız. <chuckles> Evet.
Zor bir iş çünkü. Hekimlik gerçekten adanmışlık gerektiriyor.
Tabii. Çok. Tabii.
E, e, mühendislik de adanmışlık gerektiriyor ama orada hesap yapıyorsunuz.
Doğru.
İnsanla direkt muhatap olmak çok daha zor ve yıpratıcı esasında.
Çok ciddi bir şey.
Ama hep acaba mühendis olsam mı diye düşündüm. Hacettepe'de yalnız dördüncü sınıfta olay, bir olay geldi başıma.
Ne oldu?
E, bu tabii e, çok ilginçtir. E, Hacettepe'de dördüncü sınıfta önlük giyerdik. E, yeni başladık staja.
Hı hı.
Acilden e, üst kata çıkacaktık bir arkadaşımla beraber. E, biz tabii önlüklüyüz ama daha yeni başlamışız yani staja, yani daha daha yani şey e, çoğu şeyi daha stajı yapmamışız.
Daha stajyer doktor.
Tabii beyaz önlüklüyken bir tane bayan benim anneme bir şey oldu dedi. Tabii o sırada orada doktor yok, bizi ilk gördükleri biziz. Biz o arkadaşımla beraber gittik, baktık ki hasta arrest olmuş, kalbi durmuş yani.
Ha.
Arkadaşım solunuma geçti, ben kalp masajına geçtim. İşte yaptık kendi bildiğimiz gibi.
Stajı yaptınız yani orada.
Daha staj, evet.
<chuckles>
Hasta döndü. Yani döndü dedim, kalbi çalışmaya başladı.
A, müthiş.
Sonra işte kardiyolog abilerimiz geldi falan, hasta içeri aldılar. Ve ben o gün tek bu hasta için bile iyi ki doktor olmuşum dedim.
Ay, gerçekten benim de tüylerim diken diken oldu yani.
Evet. Ve o günden sonra o yani o insana iyilik yapmak, yani o işte o, o duyguyu hissedince insan, ben size söyleyeyim mi?
Ne hissettiniz o anda? Duygulandınız tabii.
O duygu bizim çoğu doktorumuz, yani hepsi hemen hemen hissediyor.
Evet.
Emin olun bir hastaya iyilik yapmak ve onunla ilgili hayatını kurtarmak vesilesi olmak bile çok inanılmaz bir duygu. Onu görünce dedim ki ya gerçekten iyi ki annem haklıymış, iyi ki doktor olmuşum dedim.